Lan fakir, lan fakir. Lan oğlum internet kafemizi açıyoruz kardeşim. Buradan parayı bulacağız, tamam mı oğlum?
Tamam birader, sen hiç merak etme, bu internet kafe işinden parayı bulacağız, şu dükkana bak ne güzel.
Kardeşim bu dükkanı gittikçe geliştireceğiz. Daha da büyüteceğiz. Çok güzel olacak. O sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz DeadPies ailesi. İnternet kafemize hoş geldiniz. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, abone olun. Orada bir diyemedim. Hızlı bir şekilde aşağıdan abone olun ve bildirimleri de açın arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. O zaman internet kafemize hoş geldiniz.
Ya birader hadi artık iki bin lira paramız var, bir sipariş verelim abi. Dükkanda bir tane bile bilgisayar yok ya.
Doğru diyorsun fakir. Hemen şuraya bir geçelim arkadaşlar. Buradan hızlı bir şekilde shop'tan arkadaşlar bize ne lazım? Tabii ki bir tane arkadaşlar e, gördüğünüz gibi masa lazım arkadaşlar. Ondan sonra bir tane bilgisayar lazım. Bir tane monitör lazım arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi gidiyoruz. Bunlar kargolar gelecek.
Hadi birader gidelim de kargoları yandan alalım.
Bu arada evimizde şu ilerisi arkadaşlar, haberiniz olsun. Kargolarımızı hemen şuradan alalım bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bilgisayarımızı, ilk masamızı buraya kuruyoruz arkadaşlar. Hop şöyle şunu da koyduk. Abi bir tane de sandalye lazım bize ya. Doğru, bir tane de sandalye lazım. Hemen sandalyemizi de alalım arkadaşlar. Kargolarımız buraya geliyor bu arada. Tamamdır.
Birader akşam oluyor ama internet kafeyi açacağız mı şimdi?
Açarız açarız. Hop tamamdır. Evet arkadaşlar artık bir müşteri vesaire gelmesi lazım. Bu ne ya? Bir tane de klavye alalım arkadaşlar şöyle. Abi bir tane de ne yapalım? Mouse alalım ya. Of of fakir, bütün para bitti.
Yapacak bir şey yok, kazanacağız zaten bunları birader. Sen yani like atmasınlar, like atarlarsa para kazanırız değil mi?
Evet arkadaşlar like'ları gömçürün. Şöyle şunları da koyalım. Heh, bilgisayarımız açıldı vallahi arkadaşlar. Oyunumuz açıldı. Bakalım şöyle böyle bir oyun var. Paramız da dört yüz yirmi dört kaldı. Bu ne abi? Gelen yok giden yok. İnternet kafe. Aa şu an kapalıymış. Hemen şöyle açalım internet kafemizi. Tamamdır fakir.
Ya şimdi geliyor. Aa müşteri. Birader bize gelmiyor ya. Gelsenize hanımefendi. Ay bir git ya, deli midir nedir?
Allah gitti. Fakir öyle çağırma milleti. Gel gelirler ya. Allah Allah. dört yüz yirmi dört liramız var. Buradan başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Burada arcade. Aa bir tane de bundan alalım. Tamam çok güzel. Şu an bak güzel oldu işte. Mantıklı oldu arkadaşlar. Bir tane de gördüğünüz gibi oyun makinesi aldık. Bunu da DeadPies ailesi buraya koyuyorum arkadaşlar. Tamam çok güzel. Birazdan bence müşteri gelir.
Ya birader ben oynasam olmaz mı?
Oğlum çekil o müşteri için manyak. Ve arkadaşlar burada gördüğünüz gibi internet kafemize ekstra bir oda ekleyebiliyoruz ve duvarlarını vesaire değiştirebiliyoruz. Burada elmas duvar bile var.
Yani elmasa bile çevirebiliyoruz internet kafemizi arkadaşlar. Burada internet satın almamız lazım bu arada ama yüz bin lira kendi internetimiz. Yani bunu almak için arkadaşlar bayağı bir bilgisayar paraya ihtiyacımız var. Arkadaşlar şurada insanlar var. Keşke bizim internet kafemize gelse ya. Fakir. Oğlum niye gelmiyor lan kimse?
Vallahi ben de anlamadım birader. Ama geliyorlar. Bize mi geliyorlar lan?
Allah, bize mi geliyorlar? Beyefendi, beyefendi buraya mı geliyorsunuz? Hey, size diyorum.
Lan oğlum git sizin internet kafenizde ne yapalım biz?
Ulan ben de bu kafeyi geliştirip milyoner olmazsam görürsünüz. Aa, ikisi geliyor. Vallahi bize doğru geliyorlar fakir.
Ay şurada gidelim de internet kafede oyun oynayalım ya canım. Ay evet ya.
Aha, hoş geldiniz, buyurun buyurun. Allah fakir, tamam kardeşim, ilk paramızı kazandık. Çok güzel kardeşim. Hizmet falan isterlerse, bir şey isterlerse sor, tamam mı?
Tamam tamam sen merak etme. Hanımefendiye kolay gelsin. Beyefendi iyi oyunlar. Ay sağ olun ya.
Çok güzel, çok güzel, İnternet kafemizden ilk paramızı kazandık arkadaşlar. Şöyle abi burada var ya bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi süper loto var. Yani buradan biz arkadaşlar kazı kazan mı diyelim artık, bir şey diyebiliriz bunu ama yani tehlikeli duruyor. iki bin lirayla oynanabiliyormuş. Neyse iki bin lirayı bir biriktirelim de. Aa bakın bir tane görev yapmışız arkadaşlar. iki dakika. Aa, tam ödemesini alalım şunu. Beyefendimizin ödemesini hızlı bir şekilde aldık arkadaşlar. Evet fakir, ödemesini alayım ben kardeşim. Ne yapıyor? Minecraft Legend oynuyormuş. Neyse oynasın.
Neyse birader oynasınlar, bize para lazım.
Evet kardeşim, para lazım fakir. Evet arkadaşlar bakalım buradan bir istek vesaire var mı? Bakıyoruz. Evet burada arkadaşlar bu arada daha da bir şey, daha şu anlık bir şey yok. Evet şu anda arkadaşlar bunun bir dakika otuz saniyesi kaldı. bir dakika otuz saniye sonra bu iki yüz lira verecek bize. Point Blank oynuyor. Şuna bak fakir.
Ya birader bize para lazım ya, para lazım. Bu ne? Farklı farklı birkaç masa kurmak lazım. Ha biri geldi. Hoş geldiniz efendim, buyurun.
Hoş buldum kardeş, oyun oynayacağım, başımdan git.
Neyse adamın başında durma fakir. Allah Allah ya. Neyse arkadaşlar vallahi billahi internet kafemiz şu an iyi gidiyor. Bakalım nereye ulaşacağız. Bu arada internet kafemizi patlatmaya gelenler vesaire oluyor yani. Onun içinde koruma vesaire tutabiliyoruz fakir ama daha şu an biz fakiriz kardeşim, paramız yok.
Birader sen rahat ol, ben korumalık yaparım kapıda ya. Ben korumalık yapayım burada en iyisi, değil mi?
Evet fakir, bence de en iyisi sen orada bir korumalık yap kardeşim. Evet bakalım arkadaşlar bu arada bize artık e, bir tekrar masa vesaire lazım arkadaşlar. Şundan da alamıyoruz. Oğlum bayağı zor para kazanılıyor ya. Oğlum bayağı zor para kazanılıyor ya. Şunun on üç saniyesi kaldı. Hadi oğlum kalk parasını ver git artık ya. Bak bir de Freddy oynuyor. Şuna bak hele.
Lan sana ne oğlum? Parasını vereceğim ya. Neyse kardeş ben kalkıyorum. Zaten sürem doldu.
Aynen öyle. Süren doldu senin. Oh üç yüz lira paramız oldu arkadaşlar. Bir daha geldi gördüğünüz gibi. Yalnız var ya bilgisayardan iyi parayı buluyoruz arkadaşlar. Çünkü nasıl diyeyim size? Yani bilgisayar... Aa bak iki dakikalık açtırdı mesela. Hemen bak. iki dakikalık mı kardeşim?
He Abi iki dakikalık açar mısın şu bilgisayarını?
Tamam kardeşim benim, hemen açıyorum buradan. Hemen şuradan iki dakikalık açalım arkadaşlar. Bakın iki dakikalık bilgisayar yüz doksan altı dolar para kazanacakmışız. Hemen açalım şöyle. Evet şu anda dakika başlası. Oynasın bakalım oyunu. iki dakika sonra atacağım internet kafeden onu.
Gel vatandaş gel, en güzel internet kafeye gel. Buyurun buyurun gelin.
Arkadaşlar en iyisi biz birazcık para kazanalım. Ondan sonra bakalım birazcık işler yoluna otursun da arkadaşlar. Neyse.
Alo kardeş, selamun aleyküm, internet kafeye geldim, oyun oynayacağım.
Tabii ki beyefendi, buyurun oynayın. Arkadaşlar bakın şurada sel yazıyor. Burada bakın gördüğünüz gibi Ikea'ya gidebiliriz bir tane. Gördüğünüz gibi Ikea'da bilgisayar koltukları vesaire, şunlara bak. Arkadaşlar gerçekten çok paralar. Bunlar ne böyle abi? Yok artık ya, çok iyi. Sana gerçek gözlüğü falan da var. İnternet kafemize bunlardan da ekleriz ama şimdi tabii ki paramız yok. Evet üç dakikalık istem var. altı yüz dolarımız oldu. Hemen üç dakikalık şöyle üç yüz dolarlık açalım arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar ben birazcık daha ne alacağım? Bilgisayar alayım ya. Bilgisayar mı alayım arkadaşlar? Bilgisayar alayım. Evet bir tane bundan aldık. Abi para gerçekten çok kötü arkadaşlar. Paramız yani bayağı az bir paramız var. Bakın şu ikisini aldık. Para bitti abi. Bu nedir ya? Neyse şuraya da bir tane açalım arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane masacık. Tamamdır. Arkadaşlar biz birazcık değişik bir şeyler yaptık. Bayağı bir paramız var. Fakir internet kafeyi büyütüyoruz.
Tamam birader, gönder gelsin.
Şimdi bayağı bir paramız var. Üzümünü yiyin, bağını sormayın. Şuna da bir dört dakikalık açalım da oynasın ya çocukcağız. Şuradan bir tabletimizi alalım. Şimdi bize ne lazım? Shop arkadaşlar, shop'u da geçin. My Cafe. Evet bir tane oda eklemek istiyorum. Ben şunların hepsini ekleyeceğim arkadaşlar. Hop abi şu anda internet kafenin büyüyüşüne bak. Yok artık. Fakir çok iyi olmadı mı?
Birader bence efsane. Şuna bak, üç kat bile var.
Evet kardeşim, üst kat bile var fakir. Şimdi evet change floor. Arkadaşlar ben yeri değiştirmek istiyorum. Ne yapsak ne yapsak diye düşünüyorum ama ım, yok bu olmaz ya. Şu da olmaz. Bu o bak bu güzelmiş. Bu güzelmiş işte, bunu beğendim. Tamam şimdi duvarlarımızı değiştirelim. Duvarlarımız neden oldu? Abi sana bir şey diyeyim mi? Bence var ya aha böyle.
Abo zengin internet kafesine döndü lan, şuna bak.
Evet kardeşim şimdi artık şunları da satmak istiyorum arkadaşlar ben. Şimdi bir tane şundan da alalım, bundan da alalım arkadaşlar. Evet şimdi internet kafemizin ismini değiştiriyoruz. İnternet kafemizin ismi Dead Pies, ee, Dead Pies Pies Cafe. Pie yok olmaz ya öyle. Dead Pies yok zengin, tamam internet internet kafe yazsak arkadaşlar. Yok bu da olmadı ya. Dead Pies Cafe yazalım arkadaşlar ya. Tamamdır. Şu anda arkadaşlar evet kollarını rengini de gördüğünüz gibi bu sarıdan yapıyorum arkadaşlar. Evet tamam şu anda bence düzelmiştir. Bakalım arkadaşlar. Evet şu anda Dead Pies Cafe oldu gördüğünüz gibi. Dead Pies Cafe'mize giriş yapıyoruz. Hemen bilgisayarlarımızı değiştirelim arkadaşlar. Böyle dandik bilgisayarlar ben kullanamıyorum abi. Evet şimdi bu arada mutfağımızda gördüğünüz gibi bakın burada mutfağımız var. İnsanların isteğine göre onlara yiyecek vesaire de götürebiliyoruz.
Neyse tabletimizi zaten aldık. Buradan arkadaşlar ben buraya geliyorum shop'a. Tamamdır. Arcade makinelerinden bundan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tamam, on bir tane bundan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Abi var ya bilgisayarlar felaket. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Sırada bu var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Abi baya bir paramız azaldı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamamdır. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hadi birader yürü gidelim yürü.
Tamam tamam yürü. Hadi bakalım arkadaşlar. Of, eşyalarımızın hepsi gelmiş. Çok güzel. Artık tabletten yönetebiliyorum gördüğünüz gibi kafemizi arkadaşlar. Tabletten yöneteceğim. Neyse o olayımız o değil. Şunu bir kaldıralım. Böyle dandik dandik dündik şeylerle bizim ihtiyacımız yok. Hadi bakalım arkadaşlar. Buraları tabii ki bilgisayar masaları yapacağım arkadaşlar. Şöyle üç şuraya, iki şuraya, bir tane de şuraya arkadaşlar. Tamam. Şöyle buna şöyle, şuna şöyle, buna böyle. Abi şu anda internet kafe yanıyor. Yanıyor arkadaşlar. Şuraya şundan koy. Şuraya da şundan koy. Şuraya da şundan koy. Tamam. Arkaya bu koltuk niye böyle yan dönmüş ya? Tamamdır. Şu anda gördüğünüz gibi bilgisayarlarımızı hemen şöyle koyduk muydu? Birini buraya, birini buraya. Abi bu nasıl bilgisayar? Kurban olayım, bu nasıl bilgisayar? Şimdi buraya bir tane şundan, bir tane de ışıklı mouse arkadaşlar. Işıklı mouse şöyle hop, bir tane de şundan. Abi bir tanesi boşa gitti ama ner- nereye koyduk biz onu?
Birader hadi şu internet kafeyi güzelleştir oğlum hadi.
Tamam.